Merhaba arkadaşlar.
Hello arkadaşlar.
Kıbrıs'a gidiyoruz.
Merhaba. Kıbrıs.
Kıpır kıpır kıpır.
Evet, Kıbrıs'a gidiyoruz. Halamızı bir ziyaret edeceğiz. Bir iki ufak işimiz var orada. Onları halledeceğiz. Hellim mellim alacağız, geleceğiz. Şu an neredeyiz?
Şeftali kebabı yiyeceğiz.
Şeftali kebabı yiyeceğiz. Göstereceğiz size. Şeftali kebabı diye bir şey var arkadaşlar. Ne olduğunu yerinde anlatacağız inşallah yiyecek vaktimiz olursa.
Şeftali kebap olur ya, et kebabı. Etin yerine şeftali koyuyorsun, şeftali kebabı.
Ya söyleme şimdi, dur, sürpriz olsun. Söyleme diyorum ya.
<laughs>
Evet, burası Sabiha Gökçen Havaalanı. Görebiliyor musun arkadaşlar? Şimdi şu arkamızda gördüğünüz pasaport kontrolden geçip gideceğiz. Sonra yolculuğumuz devamında tekrar haberleşiriz. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, burası duty free havaalanında, yani vergisiz alandayız şu anda. Türkiye'den çıktık. Maya da burada kendini <laughs> kaybetti. Abartma, tamam. Dönüşte alırız zaten bir şey alacaksak. Oo, Kinder'in şeye bak. Ne güzel.
Ben Kinder sevmem.
Ben çok seviyorum vallahi Kinder. Niye seviyorsun? Aa bak, Chupa Chups.
Kanseri.
Chupa Chups şekerleri. Barbie'ler.
Ay.
Sana bir Barbie almamız lazım diye söyleyip duruyorlar arkadaşlar. Bir küçük bir Lego Star Wars vesaire bölümü var.
Cidden Lego mu almamız gerek? Buradan mı?
Hayır, Lego almamız gerekiyor diye bir şey yok canım. Hiçbir şey almamız gerekmiyor. Ah!
Oh!
<laughs> Çarpıştı. Ama bir şey alacaksan da dönüşte alalım çünkü şu an yanımızda taşımamızın manası yok. Bunlar neymiş?
Baba hatırlıyor musun? Bir kere tatile gitmiştik snowboard kaymaya. Sonra Balkız bundan almıştı, beraber yapmıştık.
Evet. Hatta çekmiştiniz de onu galiba, değil mi?
Evet.
Hadi bence oturacağımız yere gidelim, uçağımızı bekleyelim. Olur mu?
Ne bekleyecek miyiz?
Daha 2 saatimiz var. Koşa koşa geldik.
Bunu alalım beklemek yerine.
No, no, Lego Friends. Ha, şimdi hiç öyle bir şey taşıyamayız. Üzgünüm. Dönüşte bakarız.
Ben taşırım.
Dönüşte bakarız, tamam mı canım? Hadi hadi. Sen görmedin mi Toblerone'ları?
Çok güzel.
Görmedin mi nerede olduklarını?
<laughs>
<laughs> Evet, Maya'nın favori çikolatası arkadaşlar bunlar.
Ne kadar bunlar? Bunlar ne kadar?
Ayakkabı bağcıklarının bağlayabildiğin kadar. Kaç kez söyleyeceğim şu bağcıklarını bağla diye.
9 euro. Harika.
Yuhunuz 35 lira mı onlar? Ya bu euronun çıkması hiç iyi olmadı arkadaşlar ya. Vallahi.
35 mi?
Tamam, dönüşte bakarız şimdi yanımızda.
Bende 45 lira var.
Ya kendi paranla alabilirsin istiyorsan. Harcayacak mı?
Hayır, tamam.
Ya işte böyle oluyor. Baba parası harcamak kolay. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz üzere uçaklar gördüğünüz üzere. Bakar mısın ne kadar çok valiz var. 2, 3, 4, 5, 5. Şurada bir tane var. 6 ilerliyor. 6 uçak var.
Neredeyiz kızım?
Waiting for boarding.
Türkçe alalım.
Boarding için beklemek.
Boarding? Boarding ne demek boarding?
<laughs> Bilmiyorum Türkçesini.
Şaşkın. Uçağa biniş için bekliyoruz. Evet. Hı? Uçağa binmeden bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Sana dönemezsem sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Saçma sapan konuşma şaşkın ya.
BFF'im Ela. Seni hiçbir zaman unutmayacağım. Arkadaşlar çantayı kim atlamış tahmin edin.
Ne olmuş ne olmuş anlamadık.
Çantamdan, yani çantasından babamın biri çıktı. Tahmin edin kim?
Merhaba. <laughs>
Oh my jolly lord.
Ne haber? Ne haber bayan?
İyiyim biraz. Sen
Ben de sizle geliyorum Kıbrıs'a ya.
görmüş olacaksın.
Çekme dilime. Çekme.
Umarım şeftali kebabını beğenirsin.
Beğenmem mi? Bayılırım. Neyse şimdi uçaktayız. Telefonu kapatmamız lazım biliyorsunuz arkadaşlar.
Kuralı unutmayın.
Hepinize merhaba.
Danana. Bay bay.
Kıbrıs'ta görüşürüz. Bay bay.
Kıbrıs'a indik.
İndik. Şu an uçağımız bu işte. Bundan indik.
Atla.
Ercan Havalimanı'ndayız. Geldik. Yolda da bir kitap bitirdik biliyor musunuz? Yani yarısını okumuştum Maya ama beraber 50 sayfa okuyup bitirdik.
50 sayfa.
Çok güzel bir kitap. Neydi adı kitabın?
Bunun adı Findel.
Bunun adı Findel. Mutlak ya okuyun vallahi çok eğlendik biz.
Tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap.
Güzel bir kitap.
Ve tamam.
Hadi gidelim. Halamız bizi bekliyor. Evet arkadaşlar şimdi halamızı bekliyoruz burada.
Hadi görüşürüz.
Fakat demin <laughs> çok komik bir şey oldu. <laughs>
<laughs>
Şimdi bir aile taksiye bindiler. Dur. Bir aile taksiye bindiler. Ondan sonra <laughs> Maya döndü bana. Ya arabayı binen kadın arabayı kullanıyor ya. Nasıl oldu bu falan <laughs> diyor. Tamam mı? Anneleri, ailenin annesi kullanıyor zannediyor. Ben dedim ki Maya'cığım Kıbrıs'ta direksiyon sağ tarafta. <laughs> Solda değil. O yüzden kadın kullanmıyor merak etme. Şimdi göstereceğim size. Öyle komik bir an yaşadık da paylaşalım dedik. Değil mi kızım?
Evet. Ve bir kere içeri girerken abi bana öyle bir şaka yaptı ki.
Ha, pasaport kontrolündeki abi sen giremezsin dedi ama çok ciddi dedi değil mi?
Prank. Aha.
Sen giremezsin dedi. Ne oluyor lan falan <laughs> oldum biz burada. Senin borcun var dedi Maya'ya. Ben orada anladım da Maya daha henüz anlamamıştı, böyle bakıyordu.
Ne? Nasıl yani? Ya, hadi kapatıyorum.
Ay, hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bu bir Kıbrıs sabahı. Şu an Lefkoşa'da halamızla beraberiz.
Lefkoşa'da.
Saat 8.30'a doğru ve Maya donuyor. <laughs> Ne oldu kızım? Şimdi Kıbrıs sıcak zannediyorsunuz. Aslında sıcak. Yani kaç? 21-22 derece falan gündüz ama sabah ve akşamları çok soğuk olabiliyor. Maya üzerinde ne var? Söyle, anlat bakalım bize.
İçinde atlet, üstünde tişört, tişörtün üstünde gap, gap'in üstünde bu var.
Gap dedi yani sweatshirt'üm var, üzerinde montum var <laughs> ve donuyor Maya şu anda.
Sweatshirt, üzerinde de montum var.
Gel gel, güneş güzel. Güneş de güzel duruyor.
Güneş çıkınca ısıtacak ama güneş yok şu anda.
Evet. Bak o aralıkta dur ister. Bak tam burası güneş. Burada dur, ısınırsın biraz. <laughs> Arkadaşlar yalnız bak ben de böyle montla duruyorum. Hakikaten soğuk yani. Sana hak vermiyor değilim kızım. <laughs>
Ay arkadaşlar çok mutluyum, çok sıcak.
Evet, güneş çıktı, kendimize geldik.
<laughs> Oh, çok mutluyum. Şimdi
Maya.
Dino!
Ya bir şey diyeceğim. Şşt, dur. Dur, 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 dur. Yahu
Dilin niye yamuk duruyor senin?
bir uyandım. Çantanın içi kapkaranlık. Çantada unutmuşsunuz beni. Neredeyiz ya?
Biz Kıbrıs.
Ha? Neresi burası?
Kıbrıs.
Kıbrıs. Vay, burada güzel bir bina var ya. Eski bir kilise cami olmuş galiba. Lefkoşa mı burası?
Evet.
Ha, duymuştum.
Şimdi kapalı pazara gidiyoruz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Gel.
Kapalı pazar mı? O ne ya?
Gel gösterelim.
Aa, hadi gidelim bakalım.
Evet arkadaşlar. Burası belediye pazarı. 1939.
Vay vay vay. 39'dan beri olan bir yer burası yani ha.
Ay keşke Dino da görseydi.
Enteresan. Görüyorum zaten ya. Ben hep yanındayım, merak etme.
Heh, tamam. Niye?
<laughs> Ya 1939'dan bugüne yani neredeyse 80-90 sene ya.
Güvenim oldu.
Vay vay vay.
Vay. Gördüğünüz üzere burası sandığınız gibi bir belediye pazarı, kapalı çarşı değil. Yemekler var.
Bu şey nasıl diyeyim, hani Perşembe pazarı, salı pazarı falan oluyor ya, onun kapalısı yıllardır böyle.
Evet.
Biz de buradan ne alacağız?
Hadi. Ne alacağız? Ha.
Hellim.
Hello.
Hadi bakalım.
Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Şimdi aslında bizdeki manavlara benziyor ama buradaki ürünler çok daha farklı, çok daha güzel.
Yani.
Mesela Kıbrıs'ın limonları, Kıbrıs'ın patatesi.
Ay baba çarpma.
Arkadaşlar Kıbrıs patatesi, Kıbrıs'ın kerevizi, limonları hepsi çok farklıdır.
Bakar mısınız şu renge?
Çok güzel.
Şu domatesin rengine bakın.
Domates, bizde de güzel domatesler var okey ama
Daha açılmadı bile halacığım. Gelince dolaşırız.
evet, gelince dolaşır daha.
Bu Nermin Hanım.
Bu Nermin hala.
Evet, Nermin Hanım.
Evet.
<laughs> Osman abinin yeri.
Bir de ben. He?
Evet, bu da Osman abimiz. Biz her Kıbrıs'a geldiğimizde Osman abiden hellim alırız mutlaka.
Tarhana alırız.
Tarhana alırız, hellim alırız, kereviz
Elin.
Bildim.
alırız. <laughs> Bizim yerimiz burası. Tamam, hadi bakalım.
Kadar.
Arkadaşlar gelin bakın. Şurada beyaz bir araba görüyorsunuz ya. Ve arabanın biraz önünde bir tane yeşil şey var gördüğünüz üzere.
Evet. Evet.
Bir yeşil şeysi var. O şemsiyenin bizim oldu bu taraf Türk tarafı, öbür taraf şu beyaz arabanın olduğu tarafta Rum tarafı.
Türk tarafı. Beyaz araba Rum tarafında duruyor.
Arkadaşlar biz Türkler olarak evet
Evet. Enteresan değil mi? Bu kadar yakınız yani aslında. Bizim bir arkadaşlarımız geçenlerde geldiklerinde yanlışlıkla Rum tarafına geçiyorlarmış yürüyerek. <laughs> Dediler toparlayacaklardı bizi. O kadar yakın yani.
yani ama şemsiyeler de çok güzel olmuş dürüst olmak gerekirse.
Evet, güzel yapmışlar. Alaçatı'da da vardı böyle bir sokak.
Yağmur yağarsa we're free.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an Rum tarafındayız. Işık burada biraz ters geliyor, şöyle geçeyim. Rum tarafına geldik biraz görelim diye. Ve yemek yiyoruz. Maya, ne yiyoruz?
Şeftali kebabı. Söyleyeyim.
Ne? Şeftali be.
Söyle. Şeftali kebabı al dene. Ama çok büyük ısırdın, haksızlık.
Bu acayip güzel ya. İyi de bunun şeftaliyle alakası yok.
Çok büyük ısırdın.
Niye bunun adı şeftali?
Şimdi
Şeftali, Allah Allah. Bu mu şeftali? Evet.
hayır değil.
Ama bunun adı şeftali kebabı değil mi?
Normalde bunu Şef Ali diye bir şef bulmuş. Bunu o gelişti ki Şef Ali, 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 şeftali olmuş.
Şef Ali ha.
Sonra şeftali kebabı olmuş.
Ha. Allah Allah. Çok komik. Evet arkadaşlar, bu Kıbrıs'ın en ünlü yemeklerinden biri. Bizim de en sevdiğimizdir. Şimdi biraz ondan yiyoruz. Söylemesi ayıp ama sizle de paylaşmak istedik. Ay vallahi ben de bir porsiyon yiyeceğim. Şef bana da bir porsiyon ver. Hadi yiyelim bakalım.
Al.
Hadi bay bay.
Al.
Hadi yiyelim biz.
Al.
Yemek yiyelim. Bak, bu lahana ya. Bana lahana verme. Şeftali kebabı ver. Evet arkadaşlar. Bizim Nermin halamız.
Ve ben.
Ve Maya.
Hello guys.
Ve burası da işte Lefkoşa'nın Rum tarafında.
Dalga geçiyor.
Biraz dolaşıyoruz. Ne var? Evet. Maya bir şeylere koşturdu ama neye koşturdu? Ne var kızım?
Emoji.
Evet, biz Türk tarafına geri dönüyoruz şu anda arkadaşlar.
Ama biraz pahalılar.
Burada biraz dolaştık. Gelmişken buraya Rum tarafında görmüş olduk. Güzel, keyifli buralar. Ay, kötü gözüküyor şu an. Şimdi daha iyi. Heh, böyle duralım. Ne çok güzel. Gerçekten mi? Bu mudur yani? Allah'ım ya.
İşte.
Ya bakıyorum ben.
Zıp çıktı Maya.
Bakıyorum. Bekleyin.
Zıp çıktı Maya.
Evet.
Hadi yürüyoruz. Hadi bakalım gel.
Merhaba.
Güneş buradan çok vuruyor ama gözükmüyor öyle durunca. Durman lazım.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Kıbrıs rengarenk bir yer. Şu anda ters ters yürüyorum. Mesela tamam yürüyorum.
Tutuyorum seni, yürü.
Kıbrıs böyle sandığınız gibi bir yer değil. Böyle tek belirli bir yer yok.
Ne sandıklarını nereden biliyorsun ki?
Ha yani böyle belirli insanlar değil, farklı ülkelerden farklı insanlar da gelebiliyor. Değişik kültürü olan bir ülke.
Turist diyoruz biz onlara.
Turistik bir ülke, ilçe, neyse ne artık.
Tamam, Maya saçmalamaya başladı yine.
Ve iki bölüm ayrılıyor. Rum ve Türk. Görüşürüz.
Evet, biz de Rum tarafındayız. Bak güzel müzik çalıyor burada. Dans edecek misin Maya'cığım?
Tamam.
Heh, dans edelim. Oo. Bizim aile böyle bir aile arkadaşlar. Halam, hala, mala herkes. <laughs>
Aşkım yerim ben seni. Hadi gel.
Baba senle de salsa yapalım.
Ama bunda salsa yapamayız şimdi.
Salça çalmıyor ki şu anda.
Babamla da yapayım bir kere.
Git hadi bari para at çocuklara. O kadar dans ettik. Evet, Türk tarafına geçtik. Burası da Lefkoşa'nın
Ben hello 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 hello.
Arasta. Meşhur Arasta'mız.
turistler meşhur Arasta pazarı burası da. Lefkoşa'nın.
Ay, bakabilir miyim şunlara?
Bakmasan ölürsün zaten. <laughs> Neye bakacaksın? Yün mü alacaksın?
Arkadaş, hayır bir pik gördüm.
Dikiş mi yapacaksın? Evet. Hellimleri almaya geldik. Maya.
Sonra görüşünüz
Şş, Maya neredeyiz ya? Ben çantada yine uyuyakalmışım.
<laughs> Yani sana bir lafım var.
Şeftali kebabından sonra bir uyku bastırmış ki. Of. Yattım uyudum vallahi.
Sana bir laf yaptım.
Ne yaptın?
Bak şimdi.
Heh.
Dilin çok uzun, lütfen sus. Uyumayı da kes artık.
Ha.
Allah Allah. Bu ne demek oldu şimdi ya? Ne yapayım, ağır geldi uyudum diyorum çantada.
Gidiyor bu ya.
Ben niye uyumadım? Pardon, ikimiz aynı şeyden girmedik mi?
Ne bileyim ben. Girseydin çantaya uyusaydın. Allah Allah.
Yapma.
<laughs>
Ay arkadaşlar. Lütfen bana sabır verin. <laughs> Ay seni çok seviyorum canım.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Hellimlere mi geldik yine?
Hı hı.
Ha, bakalım bu pazara bir bakalım. Şimdi burasının adı,
Bir sürü elbiselere gidelim mi?
buraya Bandabulya deniliyormuş biliyor musun? Bandabulya. Bandabulya kapalı belediye pazarı demekmiş.
En azından küçüğün işini hallettik.
Hadi bakalım.
Bu da Osman abimizin yeri, onu da tanıdık.
Hadi bakalım.
En azından küçüğün.
Osman abiye geri geldik. Ne haber Osman abi?
Sağ ol abim.
<laughs> İyiyiz, iyiyiz.
Nasılsınız?
Evet. Tabii.
Hadi alalım bakalım. Osman abinin peynirleri. Birçoğu bunların köyde yapılıyor. İşte bunlar da özel Kıbrıs hellim arkadaşlar. Hellim dediğimiz böyle olur. Onlar ayırdıkları bizim onlar mı? Kız çık. Kız çıkım oradan. Ay çık kızım oradan. <laughs> Ne yaptın girdin oraya? Şşş, Özü sana diyorum. Aldın mı bavulumuzu?
Almadım.
Hadi ben bavulu alıyorum o zaman, tamam mı?
Ver çekeyim.
Nasıl çıkacağım?
Şöyle.
Hı? Tek elle mi? Bunlar kereviz.
Bakalım.
Allah çıkaramadım ya.
Arkadaşlar aranızda Kıbrıs'ta olan varsa lütfen bize bilin.
Bakın arkadaşlar bu Kıbrıs kerevizi ta buradan İstanbul'a taşıyorum. Düşünün, Aslı çok seviyor bunu çünkü. Düşünün ne kadar özel olduğunu Aslı için. Hellimlerimizi de alalım, çantamıza koyalım, gidelim.
Dori dori dori.
Tamam. Hadi.